Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yine bir soru cevap köşesinde sizlerle birlikteyiz. Mücahit soracak sizden gelen soruları. Ben de elimden geldiğince bu sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Dediğim gibi aslında burada aradığımız şey en uzman cevabı ya da en doğru cevap değil. Burada aradığımız şey kendi kişisel yolculuğumuzda bu soru aklımıza geliyorsa aslında birbirimize verebileceğimiz bir yol göstericilik, bir ipucu hali hepimizi belki de rahatlatacak. O yüzden yeni sorumuzu alalım, ona göre de cevapları konuşalım.
Geçmişe takılıp kaldım. Bu kronik olarak mutsuz olmama neden oluyor. Nasıl aşabilirim?
Bu çok sıkça sorulan sorulardan biri aslında. Genel olarak bu soruyu bir benzetme üzerinden cevaplamayı sağlıklı buluyorum. Bir araba kullanma serüveni gibi yaklaşıyorum. Hayatta bir yolculuksa aslında araba kullanmak bize önemli bir veri veriyor. Bilirsiniz geçmişle ilgili hep şu söylenir. İşte dikiz aynası arkaya bakmamızı kolaylaştırır ve dolayısıyla bazen park ederken, bazen geriye geriye gitmemiz gerekirken o aynaya bakmak önemli. Ama her zaman önümüze bakmak önemli. Keza yan aynalarda bize şerit değiştirirken yardımcı olur ve aslında güvenliğimizi sağlar. Her zaman onlara bakmamız gerekmiyor ama onlara bakmadığımızda da bir kaza ihtimali beraberinde gelir. İnsan kendi hikayesine de böyle baktığında aslında çok daha net bir fotoğraf görür. Eğer ilerlemek istiyorsak bütün motivasyonumuz ve dikkatimiz gideceğimiz yola olmalı. Ama burada önemli olan şey şu: nereye gideceğimizi biliyor olmak. Burada kişi eğer nereye gideceğini biliyorsa dikkatinin orada olması çok daha kolay olur. Ama nereye gideceğini bilmiyorsa, aslında yola çıkmış ve işte sağdan soldan gelebilecek önerilere göre yol alıyorsa burada kişinin sürekli geriye bakması çok daha kolay olur. Çünkü kendini güvende hissetmez ve sürekli geriye bakarak aslında kendini güven altına almaya çalışır. Dolayısıyla bu soruyu soran kişi de galiba aslında gelecek konusunda çok fazla kaygı duyuyor. Gideceği rotayı çok bilmiyor. Sürekli arkaya bakma ihtiyacı hissediyor. Arkaya hiç bakmadan ilerleyemeyiz. Arkamız, geçmişimiz bizim için kıymetli. Oradaki pek çok şey aslında şimdi yaptığımız şeylerin de donesini içeriyor. Ama bunun yanında ilerlemek istiyorsak hayata dair oraya baktıklarımızı, oradan çıkardıklarımızı bir derse, bir yol haritasına dönüştürmemiz gerekiyor. Yani aslında geçmiş bizim için bir haritaya dönüşecek ve geleceğimizi o haritaya bakarak belirleyeceğiz. Yolumuzu o harita üzerinden belirleyeceğiz. Ama sürekli geçmişe baktığımızda biz sadece haritaya bakan ama asla ilerlemeyen ya da işte gitmek isteyen ama gidemeyen insanlara dönüşmeye başlarız. İlk yapmamız gereken şey, ben nereye gitmek istiyorum? O aynanın bütününe baktığımda, dikkatimi oraya vermek istediğimde kişisel olarak 5 yıl sonra nasıl biri olmayı hayal ediyorum? Nasıl bir yerdeyim? O kişi nasıl konuşur? Nasıl bir ses tonu vardır? Kimlerle arkadaşlık kurmak ister? Buna dair fikrimiz olduğunda geçmişimiz aslında o kişi olmamıza engel olan yönleri bizim için veren çok önemli bir aslında alet çantasına dönüşmeye başlayacak. Diyeceğiz ki, aa evet ben bunu aşamıyorum çünkü geçmişimde şöyle bir şey yaşamıştım ve o bende böyle bir etkiye sebep olmuştu. Nedeni bulduk. Peki ben bu etkinin geleceğe yansımaması için ne yapabilirim? İşte ondan sonra gelişim dediğimiz süreç kendi içinde, o yolculuk dediğimiz süreç kendi içinde görülmeye başlanacak. Hep söylediğim gibi bir şey yok saymak, yok etmek, gömmek, anıları, hatıraları bir şeye dönüştürmeden orada atıl halde bırakmak hepimizi çok zorlar. Bunun yerine onları tıpkı bir işte antika çerçeve gibi hayatımızın bir köşesine asacağımız bir hale getirdiğimizde, ona baktığımızda çıkardığımız dersleri düşünürüz. Ona baktığımızda onu iyi ki yaşamışım çünkü şu an bu vesileyle aslında şunları çok daha sağlıklı bakıyorum diyebiliriz. Ama onlara bakmadığımızda, onları bir çöp kutusuna attığımızda o zaman gelecek de belirsiz olmaya başlar ve biz de ne geleceğe bakan ne de geçmişi çok iyi yorumlayan biri olarak hayat içerisinde kendimizi güvende hissedebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Yeni bir soru cevapta sizlerle birlikte olmayı diliyoruz. Bizi seyrettiğiniz için çok teşekkürler.